Merhaba arkadaşlar, Nes'in Bloğu'na hoş geldiniz. Şimdi harika bir kabak tatlısı yapıyoruz. Çok pratik, hiç fırınlamaya gerek yok. Daha sağlıklı. Başlayalım. Yaklaşık bir kilo kabağı aldım. Hazır doğranmış da alabilirsiniz. Tencereme dizdim. üç bardak, üç su bardağı şeker ekliyorum. Üstünü örtecek şekilde, her tarafını eşit bir şekilde döküyoruz. Altını açıyorum. Ve ocağımızı kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, kabak tatlımız pişti. Minimum yirmi dakikalık bir pişme süresiyle mis gibi bir tatlı, yumuşacık lokum kıvamında. Fırında yapmaktan kat kat daha güzel. Herkese öneririm. Tahin ve cevizimiz. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz.
Afiyet olsun.